Selamlar. Her gün verdiğimiz kararları düşünün. Markette yaptığınız seçimlerden tutun da kariyerinize yön veren o büyük adımlara kadar. İşte tüm bunların arkasında belki de farkında bile olmadığımız güçlü bir mantık işliyor. Ekonomik düşünce. Gelin şimdi bu gizli gücü birlikte keşfedelim. Her şeye en temel soruyla başlayalım ki bu soru aslında ekonominin ve günlük hayatımızın tam kalbinde yer alıyor. Neden o hayalinizdeki arabayı, en yeni telefonu ve dünya turunu aynı anda yapamıyorsunuz? Hı? Cevap sandığınızdan çok daha basit bir prensibe dayanıyor aslında.
Cevap basit. Kıtlık. İsteklerimiz, arzularımız neredeyse sınırsız ama kaynaklarımız öyle değil. Mal, hizmet, para ve hatta zaman hepsi sınırlı. Düşünsenize, gün sadece 24 saat. Bir şeyi yapmak için harcadığımız her saat aslında başka bir şeyden vazgeçtiğimiz bir saat demek. İşte bu yalın gerçek tüm ekonominin temelini oluşturuyor.
Madem kıtlık bizi sürekli bir şeyler seçmeye zorluyor, o zaman gelin bir tüketici olarak nasıl karar verdiğimize daha yakından bakalım. Bu hepimizin her gün yaşadığı bir ikilem aslında. Şöyle büyük bir hayat kararının eşiğinde olduğunuzu hayal edin. Bir yanda üniversite var, size yıllar süren bir yatırımın sonunda daha iyi bir gelir ve derin bir bilgi birikimi vaat ediyor. Diğer yanda ise hemen şimdi bir iş kurmak var. Anında gelir, özgürlük ve paha biçilmez bir hayat tecrübesi sunabilir. Peki hangisini seçerdiniz? Karar vermek pek de kolay değil, değil mi?
Bir yolu seçtiğinizde bunun bedelini sadece parayla ödemezsiniz. İşte Bill Gates örneği tam da bunu gösteriyor. O üniversiteyi bıraktığında mesele sadece okul harcından kurtulmak değildi. Hayır, onun anladığı çok daha derin bir şey vardı. Okulda geçireceği her bir an Microsoft'u kurmak için kaçırdığı devasa bir fırsattı. Yani üniversiteye gitmenin maliyeti sadece harçlar ve kitaplar değil. Aynı zamanda o 4 yıl boyunca çalışarak kazanabileceğiniz para ve tecrübeden vazgeçmektir.
İşte ekonomistler buna fırsat maliyeti diyor ve bu aslında verdiğiniz her kararın gerçek maliyeti. Üniversiteye gitmenin fırsat maliyeti potansiyel bir iş kariyeri olabilir. Bir sinema filmine gitmenin fırsat maliyeti ise o 2 saatte ders çalışarak öğrenebileceklerinizdir. Her seçim bir vazgeçiştir.
Peki bu seçimleri neye göre yapıyoruz? İşte burada karşımıza rasyonel davranış kavramı çıkıyor. Ama durun, bu her zaman en mantıklı ya da en doğru kararı verdiğimiz anlamına gelmiyor. Hayır. Sadece o an elimizdeki bilgilerle bize en fazla kişisel tatmini, yani ekonomistlerin deyişiyle faydayı sağlayacağına inandığımız seçeneği tercih ettiğimizi söylüyor.
Ama neye değer verdiğimiz her zaman bu kadar açık ve net mi? İşte meşhur su elmas paradoksu tam da bu noktada devreye giriyor. Bir düşünün. Hayatta kalmamız için mutlak zorunluluk olan su neden bu kadar ucuzken aslında hiçbir hayati önemi olmayan elmas neden akıl almaz derecede pahalı?
Bu paradoksun çözümü marjinal fayda denen bir kavramda gizli. Su o kadar bol ki bir bardak daha su içmenin bize sağladığı ek tatmin, yani marjinal faydası oldukça düşük. Ama elmaslar o kadar nadir ki fazladan bir elmasa sahip olmanın getireceği tatmin, yani marjinal faydası inanılmaz yüksek. İşte fiyatı belirleyen şey toplam fayda değil, o son birimin sağladığı bu marjinal faydadır.
Şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım ve dünyaya bir de satıcının gözünden bakalım. Onların dünyası tamamen kar üzerine kurulu ama belki de düşündüğünüzden biraz daha farklı bir hesapla.
Diyelim bir kafe işletiyorsunuz. Karınızı hesaplarken ne yaparsınız? Genellikle kira, maaşlar, kahve çekirdekleri gibi maliyetleri toplam gelirinizden düşersiniz. İşte bu muhasebe kârıdır. Ama bir ekonomist olaya çok daha farklı bakar. O gizli fırsat maliyetlerini, yani örtük maliyetleri de denkleme katar.
İşte bu nokta çok önemli. Bir işletme ancak ve ancak en iyi ikinci alternatifinden kazanacağından daha fazlasını kazanıyorsa gerçek anlamda ekonomik kar elde etmiş sayılır. Mesela bir fırıncı dükkanını kapatıp bir yazılımcı olarak daha fazla kazanabilecekse o fırın aslında ekonomik olarak zarar ediyor demektir. Şaşırtıcı değil mi?
Peki, kendi faydasını maksimize etmeye çalışan milyonlarca alıcıyla karını maksimize etmeye çalışan binlerce satıcı nasıl oluyor da bir araya gelip anlaşıyor? İşte cevap Adam Smith'in meşhur görünmez el metaforunda saklı. Bu buluşma bir merkezden planlanarak olmuyor. Tamamen piyasanın kendi sihriyle gerçekleşiyor. Bu kendiliğinden oluşan düzenin en harika örneği de belki de en basit şeylerden biri, bildiğimiz kurşun kalem. Düşünün, dünyada tek bir kişi bile bir kurşun kalemin nasıl yapıldığını baştan sona bilmiyor. Ağacı kesen ormancı, madenden grafiti çıkaran işçi, boyayı üreten kimyager, hiçbiri büyük resmin tamamını görmüyor. Ama bir şekilde milyonlarca kalem sanki sihirli bir el tarafından yönetiliyormuş gibi üretiliyor.
İşte bu inanılmaz karmaşık aktiviteyi koordine eden şey fiyatların ta kendisidir. Fiyatlar birer sinyal gibi çalışır. Bir ürünün fiyatı yükseldiğinde üreticilere bundan daha fazla üret, tüketicilere ise bunu daha az kullan sinyali verir. Kimsenin kimseye bir şey demesine gerek kalmaz. Sistem kendi kendini düzenler. Bu sistem tıkır tıkır işlediğinde ekonomistlerin etkinlik dediği çok güçlü bir sonuca ulaşıyoruz. Peki, bu durum sistemin kusursuz olduğu anlamına mı geliyor? Pek sayılmaz.
Ekonomistlerin ideal durum olarak tanımladığı şey Pareto etkinliği. Bu ne demek? Basitçe şu: ekonominin elindeki kıt kaynaklardan alabileceği maksimum verimi aldığı bir an. Elimizdeki pastayı öyle bir bölüşmüşüz ki birinin dilimini büyütmenin tek yolu başka birinin diliminden bir parça almak. Yani hiç israf yok.
Ama piyasa her zaman mükemmel işlemiyor.
Bazen bireylerin kendi çıkarları için aldığı rasyonel kararlar toplumun geneli için olumsuz sonuçlar doğurabiliyor. Mesela bir fabrika maliyetini düşürmek ve karını artırmak için atıklarını nehre boşaltabilir. Bu fabrika için rasyonel bir karar olabilir ama toplum için tam bir felakettir. İşte biz buna piyasa başarısızlığı diyoruz.
Ve bu durum bizi üzerinde düşünmemiz gereken son ve en can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bireylerin rasyonel kararlarının her zaman toplumun genel refahıyla örtüşmemesi ekonominin en zorlu ve en önemli tartışma konularından biri. Unutmayın, her seçim bir vazgeçiştir. Ve bu basit gerçek marketteki alışveriş sepetinizden tutun da küresel piyasalara kadar içinde yaşadığımız bu karmaşık dünyayı şekillendirmeye devam ediyor.